Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok zevkli arkadaşlar ve çabuk ilerleyen bir model. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Hırkalarda, yeleklerde, büyük örgülerde, küçük örgülerde, ister tek renk olarak isterseniz de rengarenk olarak da yapabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. Hep birlikte isterseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 2 ve 2'nin katları olarak atalım. Altına lastiğimi uyguladım ve lastiğimizin üzerine farklı ipimi geçirdim. İlk ilmeğimi farklı ip olduğu için örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örelim. Modelimizi arkadan kuracağız arkadaşlar. O yüzden bu sırasını düz olarak örelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir, ikinci ilmeğimin arasına batıyorum. Bir ilmek çıkardım. Buradaki iki ilmeğimi de kestim. Bir, ikinci ilmeğimin arasından battım. Tekrar bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi birden kesiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayalım.
Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin birinci, daha doğrusu birinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelimi geçeceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi farklı ipimi aldım. Yine ilk ilmeğimi farklı ip olduğu için örüyorum ve bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örelim. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bir, ikinci ilmeğimin arasından batıyorum. Bir ilmek çıkardım. Buradaki iki ilmeğimi birden kesiyorum. İkinci ilmeğimin arasından tekrar batıyorum. Bir ilmek çıkardım. Yine iki ilmeğimi birden kesiyorum. Sıra sonuna kadar ikişerli olarak devam ediyorum. Evet, son olarak tekrarlıyorum. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Ve bir üst sıraya geçtiğimizde tekrar yeşil ipimize geçeceğiz ve ilk sırayı düz örgü olarak yapacağız. Modelimizin kurulumunu arkada devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.